Herkese merhabalar. Ben fizyoterapist Macide. Bugünkü konumuz varis ağrısı. Biliyorum çok fazla kişi var. Özellikle yaşın ilerlemesiyle beraber ortaya çıkarken aynı zamanda ayakta uzun süreli duran kişilerde de gözlemlenen bir sonuç. Akşama doğru özellikle bacak bölgesinde ağrının yoğunlaştığının arttığını biliyorum. Ve sizlere o kadar güzel ve etkili egzersizler göstereceğim ki gün sonunda bu egzersizleri düzenli bir şekilde uyguladığınızda hem eğer bacağınızda göllenen ödem, şişlik varsa onu azaltıp geçirebileceğiz. Aynı zamanda da varis ağrısına bağlı problemleri azaltıp geçirebilir olacağız. Varis problemine öncelikle ödemler de eşlik eder ve bununla beraber varis problemi yaşayan kişiler çok fazla kramp girdiğini söyler. Çünkü dolaşım problemlerinde kramp görülme ihtimali yüksektir. Bugün göstereceğim egzersizlerle beraber bu problemleri öncelikle azaltmaya amaçlayacağız ve uyguladığınızda da gün günkü dört altı hafta içerisinde sonuçları net bir şekilde görebilir olacağız. Bu tür problemlerin azaldığını ve tamamen geçebildiğini de görebilir olacağız. Egzersizlerimize geçmeden önce hazırlayacağım diğer problemlerdeki çözüm önerilerini ve egzersizleri görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Egzersizlerimizin hepsini bir duvardan destek alarak sırt üstü uzanarak yapacağız. Ayaklarımız kalp seviyesinin üzerinde olduğu için aynı zamanda ödem problemimiz varsa ona da çok iyi gelecek. Hemen ilk egzersizimizi görelim. Yatağınıza yatmadan önce, uyumadan önce veya koltuğunuzda, kanepenizde oturuyorsunuz. Hemen bacaklarımızı yükseltiyoruz. Bu şekilde uzandık. Sonrasında yapacağım şey gaz, fren hareketi yapıyorum. Bir ayak bileğimi kendime doğru çekerken karşı ayağımı iyice parmaklarımı duvara doğru yaklaştırıyorum ve işte bunu ritmik bir şekilde uygulayacağız. Şu an ayak ve bacak bölgemdeki neredeyse bütün kaslarımı çalıştırıyorum ve yaptığınızda o kadar güzel bir şekilde rahatlamayı hissedeceksiniz ki hem dedik ki kalp seviyesinin üzerinde şayet görünen ödem, kan varsa tekrar vücudumuza doğru geri yollayacağız. Ağrı da varsa ağrıyı azaltıp ki hızlı bir şekilde azaldığını gözlemleyebilir olacaksınız ve uzun vadede de dört altı hafta içerisinde de ağrıyı tamamen azaltmayı, geçirmeyi amaçlıyoruz. Bu egzersizimizi iki dakika kadar uygulayacağız. Bacağınıza bunu yaparken dolaşım probleminiz de var ya, kramp girme ihtimali var. Hemen şöyle biraz dinlendirin.
Ve sonra tekrar egzersizimize başlıyoruz. Hızlı hızlı değil, acele etmiyorum. Yaklaşık iki dakika kadar bu egzersizimizi uygulayacağız. Sonra hemen bir sonraki egzersize geçiyorum. Şöyle biraz bacaklarımı aralık bıraktım. Öncelikle iç tarafa doğru çeviriyorum. Yaklaşık otuz saniye kadar. Yaptım, yaptım, yaptım. Yine acelemiz yok. Ve şu an o kadar güzel bir şekilde bacağımdaki kasların çalıştığını hissediyorum ki bıraktığınızda böyle çok güzel bir rahatlama gelecek. Sonra dış tarafa doğru yine yarım dakika olacak şekilde ayak bileklerimizi çeviriyoruz. Yine kaslarımızı çalıştırıyoruz ki çok önemli bu kaslar gerçekten. Eğer ödem probleminiz, varis ağrınız varsa, bacakta şöyle parmağınızı bastığınızda gode bırakan bir ödem, yani orada iz bırakan bir ödem varsa bu egzersizler size çok iyi gelecek. Yine yarım dakika kadar dışa doğru çevirdim. Biraz dinleniyorum. İlk iki egzersizimizi bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi üçüncü egzersizimizi görelim. Yine bacaklarım duvarda temasta ama bu sefer dizlerim bükülü bir şekilde uzanıyorum. Öncekinde tamamen yukarıdaydı. Şimdi dizim yaklaşık doksan derecelik açıda burada duruyorum. Sonra yapacağım şey, aynı anda iki ayak bileğimi kendime doğru çekiyorum. Sonra parmaklarımda yükseliyorum. İki ayak bileğimi kendime doğru çekiyorum. Parmağımda yükseliyorum. Bir de şunu yaparsanız, böyle ani bir şekilde topuğu bırakıp ayak bileğini çekerseniz eğer, o duvara darbeyle beraber daha hızlı bir sonuç alma ihtimaliniz artacak. Hızlı yapmıyorum. Sadece şu vurma hareketini yapıyorum. Acelemiz yok. Yine bunu bir iki dakika kadar uygulayacağım. iki dakika kadar yapsanız çok daha iyi olur ama mümkün olduğu kadar süreyi de arttırmayı amaçlayacağız. İlk başta bir dakika kadar yapıyor olabilirsiniz. Gittikçe süreyi artırmayı amaçlıyoruz. Önemli nokta burada topuğumu vurdum, çektim. Topuğumu vurdum, çektim. Ve üçüncü egzersizimiz de bu şekilde. Şimdi son, en kolay yöntemimize geçiyoruz. Geçelim son yöntemimize. Aslında yine aynı şeyi yapacağız. Ama bacaklarımızı başımızın kalp hizamızın üzerinde tutacağımız için yine ödem problemine iyi gelirken aynı zamanda Bacakta eğer bir döllenen kan varsa onu da tekrar vücuda göndererek ağrı problemini azaltmaya başlayacağız. Şöyle rahat konumda, bacaklar yukarıda, hiçbir şey yapamıyorsanız bile lütfen şunu uygulayın. Yeter ki o aşağıda biriken kan ve ödem tekrar vücuda gelsin, dolaşıma katılsın ki orada sizi probleme sokacak şekilde birikim olmasın. Bu noktada iki dakika beklemenizi istiyorum. Çok basit, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ayaklarım duvarla temasta. Bu noktada iki dakika bekliyorum. Evet arkadaşlar, varis ağrısı için sizlere önereceğim o muhteşem etkili ve basit egzersizler bu şekildeydi. Lütfen düzenli bir şekilde uygulayın ve sonuç zaten net bir şekilde görebilir olacağız. Sonuçlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hazırlayacağım diğer problemlerdeki egzersiz videolarını ve çözüm önerilerini görmek isterseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu da Instagram hesabım fizyoterapist Macide'den veya bu videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.